Fenerbahçe ve Trabzonspor arasındaki gerginlik her geçen gün artmakta. Ali Koç'un son yaptığı açıklama iki kulüp arasındaki gerginliği daha da arttırdı. Her iki takımın taraftarlarıyla da konuyla ilgili görüşlerini aldık.
Bu ne cüret? Bu ne skandal? Tabii ki kutlayacaksınız. Aynı şey köprüdeki bayrak. Hangi lig bitmeden oraya bayrak asıldı? Göreceksiniz, en erken asılan bayrak en uzun kalan bayrak olacak. Niye? Bana sorarsanız İstanbul dışında hiçbir takımın bayrağı İstanbul'da asılmamalı. Ben bunu ilk seçildiğim zaman da söylemiştim başkanlara. Bizim bayrağımızı Eskişehir'de çekiyor muyuz İstanbul'da şampiyon olan bir takımın? Trabzon'da, Bursa'da çekiliyor mu?
Hangi takımlısınız?
Fenerbahçe.
Hangi takımlısınız?
Trabzonsporluyum.
Peki Trabzonspor'un bu sene şampiyon olduğunu biliyorsunuz.
Evet.
Futbol takip ediyor musunuz?
Evet, ediyorum.
Ali Koç'un yaptığı açıklamaları dinlediniz mi?
Dinledim, evet.
Siz ne düşünüyorsunuz peki Ali Koç'un yaptığı bu açıklamalar hakkında? Özellikle İstanbul'da Fenerbahçe'nin şampiyonluk kutlaması, pardon Trabzonspor'un şampiyonluk kutlaması, Trabzonspor bayrağı asılması Boğaz Köprüsü'ne ve Trabzon'da değil de İstanbul'da şampiyonluk kutlaması yapılması hakkında bir Fenerbahçeli olarak görüşleriniz nelerdir?
Hı hı. Ali Koç'un yaptığı açıklamaya %100 katılıyorum. Çünkü İstanbul'un 3 tane takım vardır benim bildiğime göre. Fenerbahçe, Beşiktaş ve Galatasaray. Ve İstanbul'un böyle sembolik bir yapıtına böyle bir Trabzon'un bir bayrağın asılmasına ben %100 karşıyım. Fenerbahçe ya da Galatasaray onlardan biri şampiyonluğunda biz gidip de Trabzon'a sembolik bir şeyine bayrak asmıyorsak onlar da bizim İstanbul'un Boğazı aslı diye hatırlıyorum. Oraya asılmasına %100 karşıyım yani.
Evet, yani çok fazla fanatik değilim ama gördüm açıklamaları, evet. Büyük bir hazımsızlık olduğunu düşünüyorum. Genel olarak Trabzon'un Fenerbahçe düşmanlığı, Fenerbahçe'nin de Trabzonspor düşmanlığı var. Büyük bir düşmanlık var.
Yaptığı açıklamalarda diyor ki İstanbul'da Trabzon bayrağının asılmasını yanlış buluyorum. Sizce İstanbul'da Trabzon bayrağı asılması yanlış mı? Bir Trabzonlu olarak size soruyorum.
Objektif bakacak olursak bence kim şampiyon olursa olsun bence bayrak asılmalıdır. Trabzon'da da asılmalıdır fakat Trabzonlular bu konuda biraz sığ görüşlü davranıyor. Fenerbahçe bayrağına mesela örnek veriyorum. Fenerbahçeli bir insan nasıl Trabzon'a giriş yaptığı anda dayak yiyorsa, dövülüyorsa bunların olmaması lazım. Türk futbolu kardeşlik olması lazımken böyle şeylerle karşılaşmak gerçekten çok üzücü.
Sadece İstanbul'da İstanbul takımları olan Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın bayraklarının asılmasını ben mantıklı buluyorum.
Peki Trabzonspor şampiyon olduğunda bu seneki şampiyonluğunu 8 şampiyonluk olarak duyurdu.
Evet.
Yani 2010-2011 sezondaki şampiyonluğu da kendilerinin olarak benimsiyorlar.
Hı.
Bu da toplumda birazcık kaosa sebep veriyor.
Fenerbahçe'de evet.
Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Zaten UEFA'nın açıklamasına göre bizim 2010-2011 şampiyonluğumuz tescillendi, yani kanıtlandı. Çok da bir şey konuşmaya gerek yok yani.
O zamanlar çok şike davaları falan oldu. Yani tabii çoğu yalanlandı ama büyük bir kumpas falan şeyleri oldu. Nasıl desem?
Şu anda mesela Türk yargısında ve UEFA tarafından Fenerbahçe'nin haklı olduğu kanıtlandı.
Evet. Evet doğru. Ben de Fenerbahçe'nin şampiyon olduğunu düşünüyorum. Yani o şampiyonluğu hak eden takım bence Fenerbahçe ve Trabzonspor olarak söylüyorum bunu. Bu konuları geride bırakmamız lazım ki hala gündeme getirmek çok saçma bana göre. Taraftarların olsun, Trabzonsporların olsun, Fenerbahçelerin olsun. Yani yanlış bence. Bu hareketler çok yanlış. Öyle düşünüyorum ben.